Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bilmem kaçıncı bölüm. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Açılış biraz değişik oldu aslında. <laughs> Açtın mı? Bu ne ya? Allah Allah. Oyun açıklaması. New game. Still a mob. Each his comes. Yani İngilizcem az çok. Yani iyidir ya. Aa, Mini Live dünyanın en büyük SMP'si mi? Tamam, sonra aa, yakında onun videosu gelecek ha. Yakında gelecek. Yani söz vermeyeyim de gelecek. Şu The Hive'ın da belki gelir ama ilk önce Mini Live'ı bir yapayım çünkü orada sanırım bir şey var. Tavni. Ben aslında o Tavni'yi biraz oynamıştım. Böyle çok baştan başlamayız, çok büyük bir ihtimal. Tavni'nin ne olduğunu biliyorum böyle. Anlatayım. Şu an bu arada Bedwars'e giriyoruz yani. <laughs> Tavni'ye girmiyoruz. Zaten CubeCraft'ta Tavni yok. Şimdi Tavni şöyle bir şey var. Gerçek dünyalı bir harita. Kendi ülkeni kuruyorsun falan filan. Başka ülkelere katılıyorsun. Askerler var. Savaş açıyorsun falan. Neyse, biz şimdi Bedwars oynayacağız. Bu arada oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın ya. Bu aralar oyun bulmakta biraz zorlanıyorum. Şimdi ben hızlı jeneratörle verirdim ama şöyle bir sıkıntımız var. Maalesef ki herkes şey yapıyor böyle. Ne desem şimdi. Darsu onun için özel şey almak lazım. Paralı bir şey almak lazım. Ki yani sırf onun için paralı bir şey almak bana biraz saçma geliyor. Aa, hızlı jeneratörler. Normal modifiyeler mi seçildi? Sanki biraz daha hızlı gibi. Hızlı ya bu. Bak. İlk önce köprü yapmıyorsun. Ya. Ah. Yani bununla ilgili çok anımız var yani. <laughs> Yani eski videolarımı izleyenler çok iyi biliyorlar.
Nasıl savunduğumu gördünüz mü? He, savunamamışım. O zaman yeni yere girelim. Bunlar zaten hiçbir şey yapamıyorlar. Dur. Biz at değiliz. Neydik biz? <laughs> Neyse. Tamam, tekrar oyna diyelim. İnşallah doğru düzgün bir yer gelir. Yani direkt o gıcık olurum ya direkt şey yapanları. Evet, tamam. Şimdi. Hızlı mı? Ya bak şu normale bak, sıfır oyla seçilmiş adam ya. Sıfır oyla seçilmiş. Bir oy iki oy olsa yine anlayacağım. Bak ilk önce şu bizim yatağı koruyorsun, tamam mı? İlk önce bir tane demir taktım ben. O bir tane demir önemli bir detay. Silahlardan da şunu alayım. Of, her şey tam yetiyor ya. Bu nasıl bir şey? Biraz fazlalık kalsın. Bak kardeş, ne olacağını çok iyi biliyorsun. Benden daha iyi biliyorsun. İlla ki şurayı ben geleceğim, şöyle yapacağım. Değil mi? Değil mi? Ha? Ha? Of. Çok kötü. Şuraya şöyle bir tane şey yapayım da şöyle. Havada dur. Bana bayağı bir demir lazım ya. Of. Sanki ortalarda biraz güçlülüğümüzü böyle herkese kanıtladık gibi bir şey oldu. Evet. Dur. Ama yatağımızı daha iyi korumamız lazım. Evet, kesinlikle. Şunları koyayım şuraya. Şimdi gerçekten abidik gubidik bir yer inşa etmek yerine. Heh. Sen yapacaksın mı? Git. Git. Allah Allah. Gitsene. Hadi git. Oradan. Hadi. Hadi. Oğlum ne yapıyorsun? Bu hiçbir şey anlamıyor.
Pes ya. Dalga geçiyordur bir de kendince şimdi bana. Ya sen ne yapıyorsun? O kadar altını ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Aa, şimdi aklıma şey geldi. O bana şimdi fena şeyler söylüyor olabilir he. Chat'e bakayım bir. İyi şeyler yaşanmayacak çünkü büyük ihtimal şu an chatte. Evet, tamam, chat'e bir şey yazılmıyor değil mi yani inşallah. <laughs> Ben iyi bir soru yaptığımı düşünüyorum. Şuradan şöyle bir aldık. Tamam, okey. Benim demir kılıcımı çalmışlar. Nasıl bir yer bu? 12 tane bana yeter. Bunu da çalsınlar şimdi. Ortanın fethi biz, Fatih biz, Fatih neydi? Ortayı biz mi fethettik? Biz oradan kısa yol yaparsak orta bizde. Ben size söyleyeyim. Onu da ortadan almadınız mı? Ciddi misiniz oğlum siz? Oğlum orta boş mu harbi mi? Hop. Öldürdüm. Tamam, iyi. İyiyiz. Okeyiz. Bir 20 tane almam lazım benim burada rahat. Şimdi aklımda küçük bir şey var. Biz buradan onların ayaklarına vurabileceğiz ama onlar bize vuramayacak. Sen git. Sen git. Bak. Benim hızlı kasmam lazım. Kafandan göremiyorum. Ya gitsene. Allah Allah. Ne yapayım? Çıkacak mı acaba şöyle yaparsam? Bir de o tıklıyor. Evet. Orada tıklayınca bir şey değişmiyor sanırım yani şu an. Bizim yatağı kim yok etti? Tezgah lan bu. Neyse. Şunu öldüreyim de. Neyse. Öldürdük yani. İyi değil. Adamın seti daha iyi benden. Adamın seti benimkinden daha iyi. Bunu alamayacağım. Bizimki hala içeride ne yapıyorsa yapıyor orada.
Evet maalesef. Yani şu hayır orada kendiyle bir şeyler yapıyor, delireceğim ya. Of. Bir daha oynayacağız. Tekrar oyna. Bizde pes yoktur. Pestil vardır. Kara geceler üzerime titreyen bir <laughs> Tamam. Şimdi ben oy veremiyorum maalesef burada. Şimdi biz üstten ortaya bir tane büyük bir köprü yapacağız. Allah, bunlar iyice bir noob çıktı. Bunlar harbiden noob çıktı. Ah, ne yapacağız biz? Bunlar çok noob. Harbiden. Pes. Til. Of kara Neyse sesim iyi gelmiyor değil mi? <laughs> Şey. Biraz sıkıntı olabilir sesim de. Değil mi? Değil mi kardeşim? Değil mi kardeşim? Git. Git, istemiyorum. İstemiyorum seni. <laughs> Selena neydi o ya? O akım neydi? Neyse. <laughs> Bir şeyler işte. Silahlardan böyle aldık bunları. Bu kadarcık yere düşman gelecek. Allah Allah çok güçlüymüş diyecek. Kaçacak değil mi? Değil mi? Allah Allah. Bunlarda bir sıkıntı var. Oğlum İnsan bir şuraya. Yani illaki ben yapacağım şunu. Öf. Nasıl? Ama bu da çok güçsüz görünüyor. Ben böyle bir şey görsem hızlıca gelip kırmak isterim yani. Adamın gözünü korkutamayız ki bunda. Adam güler ya. Değil mi? Değil mi kardeşim? Sen şurayı yapsana. Zaten iyi oynamıyorsun. Şöyle yapsam şimdi altını kıracağım bak. Altını kıracağım. <laughs> Takım arkadaşını rakip sanıyor, delireceğim. Ah. Üf. Ne yapacağım ya? Şöyle yapsam bence güçlü görünür. Şöyle. Hı.
Of. Kara geceler üzerime. Yoktan elime o geldi. Şimdi siz buraya niye böyle öyle yerler yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum yani. Şimdi geleceğiz, düşeceğiz sanki bilmiyorsun. Önceki videolarımı izleyenler çok iyi biliyor ki. Geleceğiz, düşeceğiz şimdi. Allah Allah. Keskin kılıç. Çok işe yaradı kardeşim. Gerçek. Çok işe yaradı. Keskinlik bir geliyor. Neyse. En azından onu yapmayı biliyorsa yine no problem. Değil mi? Değil mi? <laughs> Değil ya. Çok kötü oynuyorlar bunlar. Doğru söylemek gerekirse ben okey oldum ya. Nasıl olmuş? Nasıl? Bir tane lazım. Kara geceler. Onu da almaya gidip almaya üşendiğim için şuradan alacağım. Aslında daha hızlı olurdu öyle yapsam. Tamam. Şaheserimin son parçasını tamamladım. Şimdi insanlar bana ne diyordur he? Köprümden parça çaldı falan filan. Hadi ya. If. Ağaç olduk burada ya. Gelsin bir bana altın atsın. <laughs> Hadi. Tamam. Fenerbahçe Galatasaray ne zamandı ya? Fenerbahçe Galatasaray. Gerçi siz bu videoyu izlediğinizde o geçmiş olabilir. Doğru. Bloklardan bunu alacağız. Şöyle yapalım da biz. Zaten benim az çok bir setim var. Kötü bir set gerçi ya. Dur ya, ben doğru düzgün açılmadım ki şuraya doğru. Bir şey yapayım. Bunu da bırakayım. Ama o zaman ben ortaya açılıp kendime iyi bir set alacağım. Demir set. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Kara geceler. Üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bek... Af, en kötü haritayı seçmişiz. Çok kötü bir harita. Daha zor bir harita. Kapatması çok zor oluyor. Zırh koruması mı aldın?
Aa, koruma bir zırhım var artık. İyi. O zaman demir şey alırsam yenilmez olacağım. Evet, şimdi demir alayım dur. Ama bir 30 olsun ya. Keskinlik efektim de varken bir 30 olmasını isterim. Hadi. 30 oldu. Şimdi yapacağım en küçük bir hata 30 elmasa mal olabilir. Tamam mı? Ay korktuk ya. Bismillah. Hadi. Simetride bir sıkıntı var ama onu söyleyemiyoruz maalesef. Gelip şuradan bir tane daha demir kılıç alayım. Ortanı biz fethettik ya ortayı. Şimdi elmas kılıcı buraya koysam herkes çalabilir. O yüzden buraya koymuyorum asla. Ama setlerden çok iyi bir set alacağım. Zaten koruma bir efektimiz varken yenilmez gibi olacağız. Bir de keskinlik bir efekt de var. Of fena he. Çok fena bir şeyimiz oldu. Ama şu an daha güçlü olmak için köylülük totemi almamız lazım. Onun için de elmas lazım. Vallahi şu an çok güçlü olduğum için korkmuyorum pek. Yükseltme de satın alırız. Koruma şeyi. Riske atmayacağız tabii kendimize artık. Sen orada savaşırken ben burada elmas toplayacağım. Şimdi adam bana ne diyordur ya içinden. Of fena. Fena şeyler diyordur. Hadi. Bir de 30 tane olsun da bir 3 tane körlük totemi alırım. Ama şu adam bizden değildi. Yenileme mi? Yenileme güçlendirmesi mi? Sağlık güçlendirmesi mi? Oo, 2 kalp eklendi. Bu arada bizim takım yenilmez olacak yani. <laughs> Yani ben size söyleyeyim. Setsiz olarak bir şekilde bile çok güçlü oluyorum. Hızlı jeneratörler yükseltmesini de almışlar. Valla bizim takım şu an inanılmaz güçlü bir takım. Başta adamlara noob falan dedik. Sonra adamlar coştu ya.
Tezgah lan bu. O adam çok iyi oynuyordu. Ne yapıyorsun şimdi? Hayattaki amacın ne? Sana onu sorabilir miyim? Hala beni kovalıyor bir de. Ya ne yapıyorsun? Hayattaki amacın ne ya? Hayattaki amacın ne? Neyse zaten zengin takımız. Şurada biraz elmas olur. Yok mu elmas ya? Yani illa gidip ben mi toplayayım? Demir çağı ne alaka? Zaten demir çağındayız. Öf. Üşeniyorum ya. Zaten ortanın Fatih... Düşman, sen büyüdüğünde bir şey mi yaklaşıyorsun? Ya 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 ya. Sen büyüdüğünde bize mi yaklaşıyorsun? Çok güçlüyüz biz. Biz seni ezeriz. Ay. He, bu biraz önce beni öldüren. Evet. Ay görmedim. Yanlışlıkla olmuş. Tırnağım değdi. Durun durun. Bir zahmet alayım ben. Bakın. Bakın. Bak daha elmas kılıcım yok. Gitsene. Git. Utanmaz. Biri sağlığı da satın alsın da. Şu an biri görürsem direkt kaçacağım. Yani çok güçlüyüz şu an. Yani güçlüyüz ama yine de kaçacağım. Kaçmakta fayda var. 40 tane alacağım yani. Tabii o mistik adamlar. Ya onlar çok güçlü. Niye ortaya saldırmıyor? Ya şimdi ortaya saldırsalar beni öldürürler he, ben söyleyeyim. Direkt şuraya kaçacağız. Görürsem buraya kaçacağım. Hadi bir tane elmas kılıcı da almak istiyorum ya. Görsem direkt kaçacağım ya şu an. Öyle savunma yapmayacağım. Riske atmayacağım çünkü çok fazla elmasım var. O adamlar oraya sanki... Hayır, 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 hayır. Delireceğim, çok kötü bir şey yaptım ben. Ben çok kötü bir şey yaptım. Ben çok yanlış bir şey yaptım. Şimdi bana şey diyorlardır. Sen yanlış adama bulaştın. Taretler de mi aldılar onlar? Korkuyorum artık ben bundan.
Hadi ya. Ya tam 10 taneyi toplayacağız gideceğiz vallahi. Bittik. Riske de atmayacağım kendimi. Söz risk atmayacağım yani söz. Tamam 10 tane değil vardı. 10 taneyi de 10 tanenin yararı bile dokunmaz. Biraz toplayacağız da. Çok iyi savunmam lazım. Bu sefer almazsam artık kesin gidiyorum. Vallahi 10 saniye kaldı zaten TNT yağmuruna. Ha, şimdi ortam bana bir TNT yağmuru düşebilir. Şimdi her yere TNT'ler gelecek. Kırmızı takımın yatağı kırıldı. Oh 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 ha ha ha. Aa, bizim tarafımızdan yıkıldı bir de. Çok iyi. Aa, şimdiden yenersek onları çok ölüm maçına kalmayız. İyi olabilir. Dur. O zaman elmas kılıcı alıyoruz. Körlük totemini alıyoruz. Oğlum bu adam ama kilo uğraşmış ya. Böyle kişileri şikayet etmek lazım yani, ben size söyleyeyim. Ya şikayet edeceğim ya. Şikayet de etmeyeyim. Sonra eğer hile değilse sıkıntı olabilir. Kazandık. Kazandık bu arada. Ağlama oyna. Off not. Bir de bunlar beni öldürmeye çalışıyor diye başta. Sonra biz onları öldürdük. Kaçtı. Dur dur. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.